Kaptan! Kaptan! Aman Allah'ım! Sinan! Sinan! Sinan!
Ne var, ne oldu?
Bak! Öldü galiba.
Öldü mü?
Ölmüş mü?
Ölmüş. Yoksa sen... Söyle, ne yaptın ona?
Eceliyle öldü.
Yalan!
Dün gece yatakta gene sancısı tuttu. Su vereyim dedim, istemedi. Yakasını açtım. Serinlesin diye uğraştım. Cendere gibi dedi. Yüreğim, yüreğim diyordu. Sonra daldı uyudu. Belki de o zaman ölmüştü.
Aklın fikrin onu öldürmekti senin.
Yaşarken öyleydi.
Ya şimdi?
Bilmem ki. Birden allak bullak oldu. Bütün kinim söndü. Ne günahım var benim. Gençtim, güzeldim. Yıllarca o içkiden sızdı. Bense yanında uyumadan yattım. Bir kayıkta bir çift kürek düşün. Biri ötekinden kısa. Yol alır mı? Biz öyleydik onunla. Ama gene de bana yakın, tutunabileceğim bir o vardı. Şimdi o da gitti. <laughs>